Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. E, ve rahmetu, rahmet nedir? Fil lugati, lügatta. Evet, ve sıfatul gariziye. Efendim, e, sıfatul gariziye demek ki yani efendim e, lazımı yani kabul ediliyor yani. Ha. Evet. Aha, e, evet. Ha, evet. Vel ve rahmetu, rahmet nedir? Efendim, fil lugati, lugatta efendim rıkatul kalbi. Efendim, kalbin rıkatıdır. Efendim, ne demek rıkatı? Efendim, inceliği, yufka olması. Efendim, yufka olmasıdır. Evet. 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 Aa. Aa. Aa, burada evet. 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 Yufka olması. Yani, rıkatul kalp Allah için olmaz. Efendim, e, o olmadığına göre efendim, o zaman acaba Rahman Rahim Cenab-ı Hakk'a nasıl mesela deniliyor? İşte efendim e, ve demek ki lügatta rıkatul kalptir ve in'itafın, in'itaptır. İn'itaf da efendim meyldir yani. Şefkattir yani. Efendim, o da yani rıkatul kalbe diyor, efendim atu tefsildir diyor. E bu mesela yaktadi tefaddule yani. Vel ihsane, tefaddulü, lütfu, ihsanı ister yani, gerektirir. Efendim, e, demek ki efendim, e, Allah Celle Celaluhu mün'imi hakikidir, muhsindir yani. O manadadır. Ve minhu er-rahmu yani. O manadan rahm. Mesela efendim, kadının rahmı neden acaba ondandır? Lin'itafiha. Çünkü onun in'itafı için efendim, in'itaf aslında yani şefkattir fakat yani onu sarıyor, bürüyor efendim ala ma fiha yani efendim o rahim, rahimdeki olan efendim o kadın rahimdeki olan efendim şeyi münatıf oluyor ona, yani onu sarıyor, bürüyor onu efendim e, ondan dolayı ona e, rahm deniliyor. Yani kadının efendim e, içinde bulunan yavrusunu demek ki sarıyor, bürüyor. Ondan dolayı efendim rahm deniliyor. Ve esmaullahi Teala, Allah'ın isimleri ise innema tu'khazu, ancak alınıyor. Yani itibarı bi itibaril gayati. Yani muteber oluyor. Gayat yani sonuç itibariyle efendim itibara alınıyor. Elleti o gayat ki mesela hiye ef'alun yani fiillerdir. Efendim, demek ki fiil ondan efendim e, şey oluyor, kastediliyor. Dunel mebadi. O başlangıçlar için gibi başlangıçlardaki elleti tekunu infialatin ki infialat oluyor, etkilenme oluyor yani. Efendim bir infial duydu diyor mesela. Efendim Türkçe'de kullanılıyor infial. Efendim duydu. Efendim bir etkilendi yani. Demek ki efendim o rıkatul kalp bir infialdir. Yani ona göre Allah'ın isimleri ona göre değildir. O, o, o mebadidir, başlangıçtır. Ama daha sonra insan acıdıktan sonra iyilik yapıyor. İşte Allah Celle Celaluhu'nun isimleri efendim o sonuç itibariyle ele alınıyor yani değerlendiriliyor. Onun için efendim Rahmandır, Rahim'dir yani mün'im-i hakikidir, muhsindir efendim o manadadır. Ve Rahmanu Rahman ebleğu minel Rahimi. Rahim'den daha mübalağalı, abartılıdır yani. Efendim, neden acaba? لِأَنَّ ziyadetel binai tedullu ala ziyadetil mana. Yani demek ki o harflerin ziyadesiyle mananın ziyadesine delalet ediyor. Kema fi kata'a ve katta'a. Kata'a yani kesti, katta'a paramparça etti demek. Efendim ve kubarin ve kubbarin yani. Demek ki kubar yani kebirin çoğuludur. Efendim, efendim büyük yani ona kubar daha fazla büyük.
Ve zalike efendim bu ziyade, bu fazlalık innema tu'hazu taratan bi'tibaril kemiyeti. Ancak mesela bazen kemiyet itibariyle ele alınıyor. Kemiyet yani nicelik. Ve uhra bi keyfi bi'tibaril keyfiyeti. Keyfiyet itibariyle ele alınıyor. Yani keyfiyetle niteliktir. Fa'alil evveli efendim bi'tibaril kemiyetiye göre kile ya Rahman dünya, ey dünya Rahmanı. Neden acaba kemiyet burada efendim var? لِأَنَّهُ يَعُمُ الْمُؤْمِنَ وَالْكَافِرَ. Yani Allah Celle Celaluhu Rahmandır. Kafire de rahmetini ihsan eder, mümine de. Ve rahimel ahire. Ey ahiret rahime. Çünkü لِأَنَّهُ يَخُصُّ الْمُؤْمِنَ. Çünkü bu efendim şey rahim mesela mümine hastır. Kafir ahireti istememiş, ahirete inanmamış. Hakkı yoktur. Ve ale sani ikinci ki mesela keyfiyet ile efendim olduğu zaman ne olur? Yani efendim nitelikle kile ya Rahman dünya vel ahire, ey dünya ve ahiret Rahmanı ve rahime dünya deniliyor. Neden acaba? Rahman dünya vel ahire? Lenne ni'amel uhreviye. Çünkü uhrevi nimetler efendim kullaha tamamı efendim cüsamın efendim yani e, büyüktür yani cisim e, efendim e, e, tabi büyüktür. Ve hemen ni'amet dünya dünyeviye yani dünyevi nimetlere gelince efendim e, onlar nedir? Efendim dünyevi nimetler tabii ki efendim e, hem feceliletun ve hakiretun. Yani hem celildir hem de, yani büyüktür hem de efendim hakirdir. Evet. Hem büyüktür hem de hakirdir yani. Demek ki efendim e, e, demek ki feyza uzifer rahmanu ile dünya yuradu bihi ni'amul celile yani ha. Ha, e, e, hakire de iza uzifer rahimu ile dünya yani. Demek ki efendim ne rahime dünya dediğin zaman o zaman demek ki hakir efendim kastedilir yani küçük nimetler. Ama ra rahmanı dünya dediğin zaman büyük nimetler efendim kast ediliyor efendim. Aha, evet.
Evet. Fecelil ve hakirettir. Ve innema kuddime niye takdim edildi? Vel kıyasu yaktadi terakkiye minel edna ilel ala. Kıyas kurala göre kural yaktadi istiyor et terakkiye terakki minel edna aşağıdan ilel ala yukarıya doğru. Aa, efendim burada yukarıdan aşağıya gelmiştir. Minel Rahman Rahim mesela li tekaddumi rahmeti dünya, çünkü dünya rahmeti daha öncedir yani. Ve li'ennehu bir de mesela Rahman sara kel alemi, alem gibi olmuş, özel isim gibi olmuş. Min haysu şu yönden efendim innehu la yusafu bihi gayruhu. Allah'tan başka Rahman efendim kimseye denilmez yani. Aa, neden? Lenne ma'nahu el mun'imul hakikiyyu, hakiki mün'imdir, nimet verendir. El baligu fi rahmeti, rahmette efendim baligu efendim varandır gayetaha en son efendim zirvesine yani. En son efendim nihayetine. Efendim ne olmuş efendim yani bu da yani ancak mesela ve zalike la yasduku ala gayrihi. Yani gayrisine şamil olmaz. La yasduku şamil olmaz ala gayrihi. Lienne men adahu, çünkü ondan başka kimseler evet dünyada fehuve müsta'idun, müsta'iddir. O da fa, orada fa yazılmış müsta'id bil aynil mühemmeleti yani bi lütfihi, kendi lütfiyle efendim müstaiddir yani ivazı istiyor, karşılığı istiyor ve in'ami ihsanı ile efendim yuridu bihi cezile sevabin, yani e, sevabın, mükafatın büyüğünü ister, ev cemile senain veyahut da efendim e, methu senanın cemilini mesela güzelliğini ister, methu sena edilsin. Aha, ev mesela efendim yuzihu yani izale ediyor rıkatal cinsiyeti, yani hem cinsinin efendim hem cinsi için o efendim e, e, rıkatın ya efendim yani elemin yani ha. O mesela e, duyduğu o elemi efendim acıyı yani izale etmek istiyor. O da ona ait oluyor. Ev hubbel mali veyahut da malın sevgisini kalbinden mesela izale etmek istiyor. Anil kalbi, o da mesela yine bir faydadır ama ona aittir. Sümme innehu, bir de şu da var, o kel vasiteti, vasite gibidir. Yani mesela efendim hazinenin sahibi sultandır. Sultan da mesela Efendim hizmetçisine diyor bunu sarf et. İşte o malın mesela, mülkün mesela sahibi Allah'tır. Kuluna diyor mesela şunu mesela sarf et efendim benim yolumda. Aha, kel vasiteti bizalike bu hususta. Neden acaba? Lenne zaten ni'ami, nimetlerin kendisi yani zatı ve vücudaha onun varlığı vel kudreti ala isaliha efendim ona mesela vasıl olmanın efendim ona yetişmenin kudreti efendim ve efendim yani ishal ayrıca da başkasına yani ulaştırma efendim yani ulaştırma kudreti efendim o daiyetel baisete bir de sebep daiye sebep el baisete aleyhi yani onun üzerine efendim bais olan gönderen yani daiye sebep yani yönlendiren o sebep de efendim o temekküne temekkün minel intifai biha onunla menfaatlenme imkanını efendim o imkanı vel kuvveti o kuvveler ki o kuvvetler ki kudretler ki biha onunla yahsulul intifa'u ve menfaatlenme onunla mesela efendim hasıl oluyor. Bunlar mesela ila gayri zalike ve mesela e, bunun efendim e, sairi yani efendim yani say sayabildiğin kadarıyla ila gayri zalike efendim aha min halkihi onun yaratmasındandır yani. Aha, o yaratıyor bunları. Ondan sonra da efendim demek ki biz vasıta oluyoruz. Efendim o mülkün sahibi Allah'tır. Efendim Celle Celaluhu. La yakdiru aleyha ahadun gayruhu. Ondan başkası efendim ona muktedir değil aleyha bunların üzerine. Bunları yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Aa, efendim ev li'enne rahmane lemma delle ne zaman ki delalet edir ala celailin ni'ami efendim ve usuliha nimetlerinin büyüklerine ve asıllarına efendim aa, e, efendim.